Karadeniz'de tek, Türkiye'de sayılı sıcak stüdyolarından olan Ordu Sıcak Cam Stüdyosu, her parçasında tamamen el işçiliğiyle özgün, camın ışıltılı dünyasına estetik anlayışıyla kendini özel hissetmek isteyen herkese sanat ve tasarım odaklı özel parçalar üretiyor. bin iki yüz derecede eriyen cam usta ellerde sanata dönüşüyor. Köklü bir geçmişe dayanan geleneksel üretim yöntemleri ışığında yepyeni pırıltılı özgün tasarım ve eserleri görmek için Ordu Sıcak Cam Stüdyosu sizleri bekliyor. Ordu Sıcak Cam Stüdyosu, Marino Port A V M'de.
İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Yeni bir ajanda programıyla sizlerle birlikteyiz. Güler İnşaat'ın katkılarıyla hazırlanan ajandada bu akşam farklı bir iki konumuz var. Geçtiğimiz günlerde yapmış olduğumuz haber doğrultusunda e, Ünye'de rahatsızlık yarattık gibime geliyor. Çünkü e, konular üzerine e, çokça telefonlar aldık. Sadece orada değil, buralarda da yanlışlıklar var. Bizim mahalleleri de, bizim sokakları da dile getirin diyen insanlarımız oldu.
Biz de e, kendilerine yapmış olduğumuz haberlerle ilgili alakalı olarak sizler de mahkeme yoluna başvurabilirsiniz dedik. Çünkü bizim gündeme getirmiş olduğumuz haber bir mahkemelik konusuydu. Dava açılmıştı. Biz bu davayı gündeme getirmiş olduk. Açılan bu davada ne kimsenin yapmış olduğu işle alakalı e, farklı bir şey söyledik. Sadece dava dilekçesinin açılımını kamuoyuyla paylaştık. Bu paylaştığımız konuda ne vardı? Sizlere de kısaca bahsetmek istiyorum. Atatürk Mahallesi'nde e, sahil kenarında bulunan iki bin on sekiz yılından önce yapılan bir yerde daha sonra iki bin on sekiz yılında belediye kararıyla, yani belediyenin altı iki iki bin on sekiz kararıyla aldığı kararla ve Büyükşehir Belediyesi'ne de on üç üç iki bin on sekiz tarihinde Büyükşehir Belediyesi tarafından da onaylanan imar değişikliği vardı. Bu imar değişikliğindeki e, ana madde neydi? Burası bir turizm alanıydı. Daha sonra konut alanına döndürüldü. Buna döndürülürken e, ne oldu? yüzde on beşlik e, arsa payı diyelim yüzde otuza çıkarıldı. Yapı, yapılaşmayla alakalı. Böylelikle betonlaşma hızlı bir şekilde bu bölgede artmış oldu. O güne kadar olmayan orada yapılaşma iki bin on sekiz yılından sonra bu artışla birlikte hızlandı. Şimdi şunu e, öncelikle söyleyeyim. Burada hiç kimseyi zan altında bırakmak, oranın yapılışla alakalı eksik var demek benim söyleyeceğim sözle düzelmiyor. Neticede mahkeme yolu var. Zaten avukat da, Mavi Marin'in avukatı da bunu mahkemeye taşımış. Mahkemenin vereceği karar her iki tarafı da bağlar diyorum. Sadece gündeme gelmesindeki konu şu: iki bin on sekizde yapılan imar değişikliği, tadilat değişikliği, arsa payları yüzde otuza çıktığı halde yapılan yapıların yüzde otuzun üzerinde yapıldığı gerekçesiyle zaten biz olayı gündeme getirmiş olduk. Çünkü yüzde otuza kadar madem e, devlet, yasa e, bunu verdi. Konut yapmaya izin verdi. Biz bu konut yapma alanını yüzde otuzdan, çekme alanını yüzde otuzdan niçin yüzde kırklara, yüzde ellilere çıkarttık diyoruz. Herkes almış olduğu karar kadar, almış olduğu iş kadar betonlaşmaya gitsin diyoruz. Niye fazlasına gidiyor diyoruz. Bir tapuya iki ruhsat nasıl verdi diyoruz. Yoksa falanca şunu yapmış, filanca şunu yapmış derdimiz kesinlikle yok. Bir de sadece burayla alakalı değil, biz bu haberi yaptıktan sonra az önce de söyledim, Ünye'nin birçok mahallesinden buna benzer konularla alakalı hem telefon hem WhatsApp'tan şikayet dilekçeleri geldi. Yine söyleyeyim, bu şikayetlerinizi güzel bir dilekçeyle adli mercilere yapabilirsiniz dedim. Tabii ki şunu da söylediler. Ya Hamza, biz buna dilekçe vereceğiz de bizim arkamızda dayımız yok ki bizim bu dilekçeleri kim galiye alır veyahut da buraya Ordu belde evlerini yıkan güç burayı nasıl yıkar? yıkar? Öyle bir şey var mı? Herkes atı almış Üsküdar'a geçmiş. Bundan sonra zaten bunlar da emsal gösterilir. Yapılan da emsal gösterilir. Daha öncelerde olduğu gibi herkesin yaptığı yanına kar kalır. O yüzden biz de meramımı, madem böyle bir haber yaptınız, biz de size bu konuda sadece Atatürk Mahallesi'nde değil, buralarda da var dedik. Hatta ve hatta daha ileri gideyim. Dediler ki eğer inşaat yaptıracaksan veyahut da belediyede bir işin varsa halledilecekse Ünye'de üç kişiye müracaat edeceksin. Bu üç kişiye müracaat ettiğinde işin yoluna girer dediler. Daha sonra da yine Ünye'nin çalkalandığı bir konu var. Tabii hiç kimse bunu dile getirmiyor, dile getirmek de istemiyor. Şimdi ben bunu dile getirmem için nasıl az önceki anlatmış olduğum konularda bir davalık olmuş, yani bir savcılığa bir şey verilmiş, bir delil varsa veyahut da kişiler Bu ekranlara çıkacak. Kardeşim benim de böyle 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 bir durumum var. Ancak beni kimse, kimse dinlemiyor diyecek. Yoksa Hamza sen bunu söyle, falanca sen bunu söyle. Öyle bir dünya yok kardeşim. Böyle söyle demekle olmuyor. Bizim de gazeteci olarak bir delile, bir dayanağa ihtiyacımız var. Öyle birinin söyledi deyip de ben burada ekranlara çıkıp bunu bunu demiyorum. Dosyalarda dosyalar vardı. Allah rahmet eylesin. Bir abimiz vefat etti. Dosya ortalıkta kaldı. Daha sonra bu dosyalar iki tane firmalara dağıtıldı. Bunlar düzeltilsin, belediye meclisinden geçilsin diye. Daha sonra o kişiler de yine kendi aralarında ihtilafa düştüler. Yok o öyle değildi, yok bu böyle değildi. Onu oraya vermiştim de bunu buraya vermiştim de. Senin gözün kör de, işte senin ayağın topal da ben öyle diyeyim. İyiyken her şey iyi ama bir sarsılmaya başladın mı herkes çorap söküğü gibi eteğindeki taşları dışarı atıyor. Attığında da aman sen onu görme, aman sen bunu duyma. Öyle bir dünya yok. Yine söylüyorum. Deliller olduğu müddetçe bu ekran herkese açık. Bu onun haberini yaptı da bizim haberi yapmaz diye bir kanaat yok. Yine söylüyorum. Eğer elinde bilgisi, belgesi, dosyası olan varsa çıksın. Ama elinde bilgisi, belgesi yok. Sen bunu niye haber yaptın? Mahkemeye gitmiş. Ben hakim savcı değilim ki. Ben bunu haber yapmakla senin oradaki yerin yıkıldı mı? Yıkılmadı. E sen de karşıyı ver. Öbür adam da neticede eline güzelce dosyayı hazırlamış ve savcılığa vermiş. Bitmiş. Sen de savcılıkta zaten size dosya gelecek. Belediye de e, aynı şekilde dilekçesini vermiş. Belediyeden gelen e, dilekçenin cevabına da baktım. Vallahi bir dilekçe yazılmış. Dilekçeye verilen cevap da bu kadar basit olmamalı diye düşünüyorum. Zaten bunun cevabını da adli yargılar verecek. Az önce yine söyledim. Belde, Ordu'daki belde evlerindeki gibi ha olsun da istemiyoruz. Olabilir. Niye olmasın? Yasa, yasa var. Yasa yok demiyoruz ki. Belde evlerinde de yasa vardı. Ama bir haklı gerekçeyle orası tarumar edildi, yeşil alan oldu.
Biz de yeşil alanlarımızı tarumar ettirmeyelim. Yasa neyse belediyeye gelip orası şöyleydi, burası aşağıdandı, burası yukarıdandı deyip belediyedeki kararlar da kanunlar da neticede bir üst mahkemede yok olabiliyor. Çünkü bu altı iki altı iki iki bin on sekiz tarihine gelmedi bu dosya sıfır iki sıfır bir iki bin on sekiz tarihindeki meclis gündemi, gündeminde on beşinci madde olarak gündeme alınmış. Daha sonra da burası e, bir üst komisyona havale edilmiş. Bu üst komisyon da kendi aralarında tartışmışlar, konuşmuşlar. Demişler ki doğrudur, buna uygundur. Bundan sonra orada alınan ruhsatlar pansiyon ruhsatı, motel ruhsatı olmasın, normal ev ruhsatı olsun demiş ve oradaki bir revizyona gitmiş. altı iki iki bin on sekizde bu revizyondan geçmiş. Daha sonra Ordu Büyükşehir Belediyesi de on üç üç iki bin on sekiz tarihinde onaylayarak, Ünye Belediyesi'nin göndermiş olduğu bu revizyonu onaylayarak kanun yapmış. Burada hiçbir sıkıntı, delil yok. Ancak bazen masum gördüğümüz şeyler ileride keşke biz bunu biz buna göz yummasaydık. Keşke bu kanunu burada uygulasaydık. Bak şimdi bize, bizim başımıza neler getirdi diye de aklımızdan geçiyor değil mi? Taviz, tavizi doğurmuş. O günkü şartlara göre iyi olsun, hoş olsun, Ünye için yapılıyor, sıkıntı yok deniyor. Ama aradan zaman geçtikten sonra maalesef sıkıntı var. Çünkü bir başkası da onu emsal gösteriyor. Oraya yapılmış, ben yapınca ne oluyor diyor. Sadece bunu orası için konuşmuyorum. Dosyalar açıldığında, adli vakalara gittiğinde vallahi ben yüzün üzerinde dosya olduğunu biliyorum adliyede. Ne zaman karara bağlanacak? Hep birlikte göreceğiz. Çünkü komşu komşuyu artık mahkemeye vermiş. Komşu komşuyu mahkemeye vermeden önce bina alınırken, binalar yapılırken bir bakmak lazım. İleride ben burada bir ihtilaf yaşar mıyım, yaşamaz mıyım diye.
Bak, daha bir yıl olmadı. Türkiye bir deprem felaketiyle sarsıldı maalesef. Bunu da göz ardı etmeyelim. Artık binaların kimliklerini mutlaka ve mutlaka bakalım. Kimliklerine bakalım. İleride buraya ne olur diye. Şimdi söyleyeceğim konularda bazen yani cümleleri, e, kelimeleri iyi seçmeye çalışıyorum. Dedim ya, ben hakim savcı değilim, kararı veren ben değilim diye. Çünkü mahkemeler var bununla yetkili. Ancak mahkemelere düşmeden önce de biz vatandaş olarak yapmamız gereken işleri yapmamız lazım. Bana bir şey olmaz. Belediyede arkadaşlarım var, tanıdıklarım var. Belediye meclisinden bir şekilde geçer. Ee, imarda nasılsa bir değişiklik olur. Şu olur, bu olur diyerek kendimizi kandırmayalım. Daha sonra başınıza böyle bir ton işler gelir. Bu işler başımıza gelmemesi için belediyede yapılan her işlerde on defa bakmak lazım. Bak ne diyorum? iki bin on sekize kadar buradaki ruhsatlar turizm alanıydı diyorum. Ama iki bin on sekizden sonra mesken oldu. Değişti. Değiştikten sonra da yapılan işlerde yine işin içine işler giriyor. Bu işlerin girmemesi için Ünye'de, Ünye Belediyesi'nin tabii ki benden fazla bilgisi var. Çok çok bilgisi var. Ama üç kişiyle bu nasıl olacak, burası böyle mi olacak deyip de üç kişiye sorup da eğer buna karar verirse bu işin de olmayacağı aşikar. Müteahhitlere gittiğimizde bir ton şikayetler var. Ama gelin ekrana konuşalım dediğimizde de hiçbir müteahhit buna yanaşmıyor. Niye yanaşmıyor? Çünkü bir şekilde belediyeye gidip işi var. İşi hızlı yürümesi için susuyor. Sustuğu için de bir basın mensubu gördüğünde şurada şu olmuş, burada bu olmuş, işte siz de gazeteci misiniz, bunu yazıyor musunuz? Kardeşim, ayağına basıldığında beni hatırlama. Ayağına basılmadan önce hatırla.
Sadece bu bir kişi için değil, bin kişi için. Müteahhitlerin hepsi için söylüyorum. Belediyede şikayetleri yok mu? Var. Peki bu belediyedeki şikayetleri niye dile getirmiyorlar? Çünkü kendilerine göre de menfaatleri var. Hepimiz kendimize göre de ufak tefek menfaatlerimiz var. Ağrımayan dişimize kelpeten vurmayalım diyoruz. Sonra da iş başımıza geldiğinde maalesef dediğim gibi adliyede dosyalar çok. Bilir kişiler bununla alakalı dosyaları kapatmak için çalışmalara devam ediyor. Kimisine bakıyorsunuz bir yılda, kimisine bakıyorsunuz beş yılda, sekiz yılda, on yılda biten davalar var. Yeni başlayan binalar da var. Dere kenarında yapılan binalar da var. Peki bu yapılan binaları neticede kim ruhsat vermiş? Ünye Belediyesi ruhsat vermiş. Ruhsat verdiyse adam kaç kat ruhsatını aldıysa o binayı yapmakla mükellef. O yüzden köşe başlarında sağda solda da konuşmamak gerek. Falanca almış da filanca almış da demeyeceksiniz. Belediyede o mühür vurulmuşsa, o ruhsat alınmışsa, varsa bunda bir eksiklik, Mavi Marin'de olduğu gibi sen de gideceksin mahkemeye vereceksin, hakkını arayacaksın. Hakkını aramazsan da sesini keseceksin. Derinlemesine indiğimizde bununla alakalı dedim ya çok çok konular var. Ünye'de yüzün üzerinde muhtelifli konular var. Ama bilir kişiler bunları mahkemelere gittiği için çözmeye devam ediyorlar. Kimisi de bunlarla uğraşacağıma ben kendi yoluma devam eder gider, parayı da verir, herkesi de sustururum diyor. İşin Türkçesi bu sevgili izleyiciler. Evet, ajanda programında bu akşamki ajanda programını bu konuya ayırdık. Güler İnşaat'ın katkılarıyla hazırlanan ajandada böylelikle sona gelmiş olduk. Başka bir ajanda programında görüşmek dileğiyle şimdilik iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
Karadeniz'de tek, Türkiye'de sayılı sıcak cam stüdyolarından olan Ordu Sıcak Cam Stüdyosu, her parçasında tamamen el işçiliğiyle özgün, camın ışıltılı dünyasına estetik anlayışıyla kendini özel hissetmek isteyen herkese sanat ve tasarım odaklı özel parçalar üretiyor.
bin iki yüz derecede eriyen cam usta ellerde sanata dönüşüyor. Köklü bir geçmişe dayanan geleneksel üretim yöntemleri ışığında yepyeni pırıltılı özgün tasarım ve eserleri görmek için Ordu Sıcak Cam Stüdyosu sizleri bekliyor. Ordu Sıcak Cam Stüdyosu, Marino Port A V M'de.